Allah Azze ve Celle Nisa suresi yetmiş altıncı ayet-i kerimede ise bize şu şekilde buyurur kardeşler. Estaizu billah. Ellezine amenu yuqatilune fi sebilillah. İnananlar Allah yolunda mücadele ederler, savaşırlar, Allah'ın yolunda uğraşırlar. Öyle ki inananların uğraşmış oldukları, mücadele etmiş oldukları, çaba sarf etmiş oldukları yer neresidir? Ancak Allah Azze ve Celle'nin dini doğrultusunda giden yol üzerinde mücadele etmektir. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا يُقَاتِلُونَ ف۪ي سَب۪يلِ التَّاغُوتِ. İnkar edenler de tağut yolunda savaşırlar. Evet, iman edenler Allah yolunda mücadeleye devam ederler. İnkar edenler de tağut yolunda savaşmaya devam ederler. فَقَاتِلُوا اَوْلِيَاءَ şeytan. O halde şeytanın dostlarıyla savaşın. Şeytanın yanında kim yer alıyor ise siz onlarla mücadele edin, onlarla savaşın, onlarla mücadelelerinizden asla vazgeçmeyin. Zira iman tağutla mücadele etmek üzerine kurulmuştur. Küfür, şirk bir taraftadır, iman, İslam bir taraftadır. İmanı ve İslam'ı tercih eden küfür ve şirkin karşısında yer alıp küfür ve şirkin içerisinde e, hayatlarını sürdüren kişilere küfür ve şirkte olduklarını izah etmek, anlatmak, uyarmak, onların cennete giden, insanları cennete götürmek isteyen, götürmelerini emreden, söyleyen Kur'an ve sünnet doğrultusunda hayat yaşamaya, onların Kur'an ve sünnet doğrultusunda bir hayat yaşamalarını onlara telkin etmekten geçmektedir. Ve ayet-i kerime devam ediyor. Şeytanın ne kadar zayıf olduğunu Allah Azze ve Celle şu şekilde bildiriyor. İnne keyde şeytani kâne daifen. Çünkü şeytanın hilesi zayıftır. Evet, şeytanın hilesi oldukça zayıftır. Şeytanın belirli bir şekilde sizi alt edeceğinden, sizin üstünüze egemen geleceğinden veya size bir şeyler yaptırabileceğinden korkmayın. Siz şeytandan uzaklaşmak için söylemeniz gereken tek bir kelime var. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Eûzü billahi mineşşeytanirracim dediğimiz zaman şeytan bütün her şeyiyle bizim yanımızdan kaçacak, uzaklaşacak. O şeytanı uzaklaştırması kolay ama hayatın içerisindeki şeytanları hayatımızdan uzaklaştırması oldukça zor. Bugün şeytanın vesveseleriyle bize telkin edilen Allah'ın emirlerinden uzak hayatı biz ne yapmaktayız? Yaşama doğrultusunda olmaktayız. Bugün medya şeytanıyla sistem bizi boğmakta. Sistemin çıkarmış olduğu belirli bir takım vaktimizi öldüren işlerle biz hayatımızı sürdürüp gitmekteyiz. Veya sistemin ön plana çıkarmış olduğu hiziplerin, grupların, partilerin veya futbol takımlarının bize olan telkinleriyle biz hayatımızı ikame etme doğrultusunda hareket etmekteyiz. Bunların her hepsi şeytanın yanında yer alandır. Biz tağutu reddetmenin içeriği olarak bunları ne yapmamız lazım? Reddetmemiz lazım. Onları inkar etmemiz lazım. Onların Allah'ın emrini yerine getirme doğrultusunda bize herhangi bir şekilde söz sahibi veya yaptırma gücü olmaması lazım. Onlar devamlı bizim karşımızda, karşı cephemizde olanlardır. Bunu asla unutmamamız gerekmektedir kardeşler. Ve Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle bize Ad kavminden, Semud kavminden, e, Nuh kavminden, azgın topluluklardan ve Allah'ın emriyle yine azgın, köpürüp kuduran tufan e, vermiş olduğu e, Nuh Aleyhisselam'ın kavminden, her şeyi yerinden söküp atan dondurucu rüzgardan ve korkunç sesten, sayhadan Hud suresinde bize bahsetmekte ve onların ne şekilde helak edildiklerini anlatmaktadır. Ki Allah Azze ve Celle Hakka suresinin içerisinde bize bunların azgınlıklarını bildirmektedir. Ki Hakka suresinin içerisindeki anlatılmış olan Nuh kavminin veya Semud kavminin veya e, diğer e, Ad kavminin başlarına gelen sıkıntıların her hepsi neden dolayıydı? Onların başlarına gelen sıkıntılar tağutu reddetmemelerinin neticesindeki başlarına gelen bir eziyet, bir sıkıntıydı. Allah Azze ve Celle onları sırf tağutu reddetmemelerinden dolayı, azgınlıklarından dolayı ne yaptı? Yerle bir etti, onları cezalandırdı ve onlara belirli bir şekilde Allah Azze ve Celle e, dünyada cezalarını tattırdı. Ahirette de onlar ebediyen ne yapacaklardır? Cehennemde kalacaklardır. Ebediyen cehennemde kalmamak için bizim yapmamız gerekli olan husus nedir? Biz de ebediyen cehennemde kalmamak için Allah Azze ve Celle'nin emirlerine asla aykırı gelmemeli, tağutu hayatımızın içerisindeki bütün alanlardan çıkarmalı ve tağutu çıkardıktan sonra Kur'an ve sünnet doğrultusunda bir hayat yaşama çabası, gayreti içerisinde olmamız gerekmekte.